Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraberiz. Anne ve babaya nasıl hediye yapılır onu göstereceğim. Malzememiz kağıt, kalem ve eva. İstediğiniz renk yapıp alabilir. Yapışkanlı kullanıyorum ben. Şimdi kalemimizi açtık. Buraya bir tane kalp. Buraya da bir dakika olmadı, o kalp küçük oldu. Büyük kalp olması lazım arkadaşlar. Şöyle. Heh. Ben en iyisi başka renk de kullanayım. Şimdi bunu hemen kesip, bir de makas arkadaşlar. Ben bunu kesip geliyorum. Arkadaşlar kestim. Evalarımızı. Bir mavi, bir de yeşil. Bu babamın, bu annemin olacak. Şimdi onlardan, kalemimi burada unutmuşum. Onlardan küçük e, kalp keseceğiz. Şöyle yapalım. Şöyle. Diğeri daha küçük. Evet. Evet arkadaşlar, böyle kalplerimiz var. Burada yapışkanlı olmanı da yapıştırmadım. Yani o yüzden yapışkanlık yaptım. Buraya da istediğiniz şeyleri yazabilirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.